Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün dört yüz yetmiş dördüncü, dört yüz yetmiş beşinci gün, kusura bakmayın. Tekrardan su içiyoruz.
Almıyor.
Eskiden kanala yorum atan izleyicilerim vardı.
Sesli harfle başlıyor. İmalathanede
Hala var ama bu bahsettiğim izleyiciler gelirdi ve şunu şunu şöyle yapma, hiç beğenmiyorum derdi. Ben öneriye kapalı değilim tabii ki ama bu insanlar yani bu videoda yaptığım şeyleri beni aşağılamak için kullanırdı. Ve ben bunları ciddiye alırdım. O yaptığım şeyi yapmamaya çalışırdım. Bunu düzeltmeye çalıştığımı düşünürdüm. Ve yapmazdım. Sonra fark ederdim ki aynı insanlar sürekli farklı şeyler bulurdu. Ve yine aynı tavırları devam ederdi, bitmezdi. Ben de fark ettim ki siz ne yaparsanız yapın bazı insanları mutlu edemiyorsunuz. O yüzden sonra bu video, bundan sonra videolarda sadece içimden geldiği gibi davranacağım. Gerçekten önerilerinize açığım ama lütfen yapmayın. İnsanları aşağılamak için, dalga geçmek için yorum atmayın. Sırf bunun için yorum atanlar bunu yapmasın. Çünkü elinize bir şey geçmiyor gerçekten. Ve bilmiyorum, daha fazla konuşmak istemiyorum. Umarım dediğim şey anlaşılmıştır. Dediğim gibi önerilerinizi hala açığım. Sadece gerçekten öneri olduğu zaman, yani iyi niyetli olduğu zaman zaten ben bir yorumu anlıyorum. Merak etmeyin, ben salak değilim arkadaşlar. Gelip burada bana da, benim kanalıma da, benim izleyicilerime de laf edecekseniz gelmeyin, yorum da atmayın. Sizi de istemiyorum, abone de olmayın, tamam mı? Ben böyle insanların desteğini istemiyorum. Böyle insanlar hem sadece beni değiştirmiş olmuyor, hem büyük bir kitlenin belki de hoşuna giden bir şeyi mahvetmiş oluyorlar.
Neyse, önce soruyu okuyayım, sonra küçük bir açıklama yaparım.
Görüşürüz arkadaşlar.